Bakkal, bakkal yapacaktık. Yaptım ben bile. Yeni eve taşındım. Evin içini direkt göstereyim. Sandıklara bakak. Sandıkta hiçbir şey yok, merak etmeyin diye yapıyorum. Hiçbir şey yok. Bunda var ama. Böyle yani. Ee, burada bir yan manzara var. Manzaramız var burada. Manzara da güzelmiş ha. Şuradan ben ara sıra havuzuma atlıyorum. Burada havuz yaptım arkadaşlar. Öbür videoyu çektim. Bu video biraz kısa olabilir. Hmm, tat. Şunu direkt koyak. Telefon kasıyor bay bayağı. Ha. Ee, gel. Çıkarsalım. Tamam, burada bakkalımızı yaptık. Ben ama burada ölmek istemiyorum. Yapma oyun. Oyun yapma bak, sinir etme aslında bak. Hadi ben kurtuldum. Kurtuldum. Dilim dönmüyor. Yemin ederim şu suları kapatacağım en son. Hadi kırıl. Oh. İçim rahatladı ya. Çıksana, o kadar kırdık yani. Burada bakkalımız var. Hiçbir şey yok tabii ki. Üçüncü bölüm olduğu için üçüncü bölümde kuzenimi getireceğim. Buraları yapacağım. Ve üçüncü bölümde hep kuzenimi getireceğim arkadaşlar. Ama isterseniz yorumlara yazın. Arkadaşım, oy, iki dakika videoyu kapatıyorum, hemen geliyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün amacımız kum bulmak. Lütfen bir lafımı tamamlasaydım. Kürek bitti. Kum bulmaya gideceğiz. Ha. Kum yok gibi sanırım. Bence vardır. Hadi ya, kum kum kum. Hayatımda kum isterim. Yapmayın. Kum istiyorum. Sen bana suyla geliyorsun. Ayıp değil mi be oyun? Evimi kaybettim ya ben.
Oyun bak, bu oyun beni seviyor ya. Tamam, şuraya kıralım. Hadi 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 hadi. Bunda kuma zıplarsam helal bana. Türk malı. Hemen toplayalım biraz. Buranın camlarını yapıp sonra arkadaşlar işimiz var. Hemen şurayı yapalım camlarını. Size her yeri tanıtacağım. Ben videoyu çekmedim yani. İkinciyi çekemedim. Telefondan çekiyorum ya. İki saat bekledim yüklenmesi için. Tövbe ya. Orayı kırmayayım, kırmayayım. Hayatımda kırarsam. Burada örümcekleri seviyorum. Gel buraya kum. otuz iki tane sanırım yet yetmez. Belki. Şarjım on. Evet. Şarjı. Oğlum tamam on tamam yeter. Heh, tamam yeter. Bunlar pişerek şu videoyu da yayınlamam lazım. Koş oğlum, evin nerede? Ha şurada. Heh, sonunda. Her yer birbirine benzediği için görünmüyorum oyunda. Ee, hadi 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 hadi. Yeah. Ekran dönmüyor. Lütfen dön. Şunu düzeltip geliyorum. Hadi güle güle. Arkadaşlar şimdi her yeri göstereceğim. Şuradaki evim var ya. Size gösterdim birinci bölümde. Bu evi yani bıraktım. Burada gizli sandık vardı. O da gitti. Bu evi kıracaktım da. Kalsın ya. Ben burayı şe- şehir yapacağım. Ee, bu da mantar evine benzedi aynı. Şurada mar işte market değil de bakkalımız var. Bura, burada köylü olsaydı güzel olurdu. Ama güzel olmuş. Evet. Hiçbir şey yok. Boşuna göstermiyor. Dur. Bunlar düz koyalım.
Gel gel gel. Hepsi arkasını dönsün. Bu bir. Bu iki. Böyle yani. Üstüne bakarsanız burada orası sanırım beyaz odundandı. Ve nereden nasıl bakacağız? Yok. Meşe odunu. Acıktım ama öleceğim öleceğim. Toprak lütfen. Toprak konuşalım artık. Ekran dönmüyor. Tabii ki dönmüyor. Camlarım pişmiş mi? Ben alayım şimdi birazını. Ee, hemen koş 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 koş. Agam be, agam be. Şuraya camları full koyacağım. Ve bakkalımızın içi. O elimin ayarını öpeyim ya. Atlayasım geliyor da atlayamayacağım. Boşuna zaman gidecek. Şunlar pişip hemen videoyu gene başlatacağım. Arkadaşlar güle güle. Arkadaşlar devam. Ben yaptım bile evimi. Ee, lan bir tane adam yapmıştı, şarkı yapacağım. Lanet olası şarkı oluyor. Arkadaşlar burada sonlandıracağım videomu. Yani böyle oldu. Camlarımı tamamladım. Dur şurada. Kalsın oraya. Çalarlarsa çalsın ama. Tamam arkadaşlar böyle yani. İçinde hiçbir şey yok. Ev gibi oldu dışı. Onunla, onun içini ben hallederim. Herkes evimi de göstereyim bilsin. Şöyle yani bak. Burada sandıklara gelebiliyorsun, alabiliyorsun böyle. Burada da yeni manzaram var. Dur şurada karnımızı doyurak biraz daha uzun olsun. Ee, nerede etlerim? Şöyle biraz ala diyecek. Ee, tamam. Yani manzara yani manzara var burada da. Meşale yapak biraz. Bura boş kaldı. İnsene. Sonunda. İnmeyi başardın oyun. Sana güven, güvenim sonsuz ya.
Tamam. Çık çık çık. Ha, sınırlı. Bu buraya. Şu da şuraya. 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 Bir şuraya koyak bitsin. Zombiler doğmasın diye yapıyorum. Eh. Bitti. Yıldız sahne. Aa, iyiymiş baya. Çavuzdan atlayasım geldi la. Koş. En çok hasar yediğimiz gibi geldi bana. Hadi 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 hadi. Önümü göremiyorum. Şarj kaç? Yapma yapma, düşmeyeyim düşmeyeyim. Tamam, düşmeyeyim. Altı. Direkt şurada havuzu ha gördüm. Su. Arkadaşlar üçüncü bölümde hem madene gireceğiz hem de kuzenimle orayı tamamlayacağız. Yani küçük bakkalımızı. Burada yatayım arkadaşlar, güle güle, Allah'a emanet olun, abone olmayı unutmayın.